İstanbul'da okuyan iki fakülte bitirmiş gibidir. İzmir'den birisi aradı. Dedi ki ben Mehdi'yim. Osmanlı'nın bakiyesi olan hocalarla biz tanışmış olduk. Yani burada çok şey öğrendik ama hocalığı kaybettik.
Hocam selamünaleyküm, hoş geldiniz.
Ve aleykümselam ve rahmetullah, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Elhamdülillah, çok şükür. Allah bundan geri koymasın.
Amin cümlemiz.
Kişisel olarak bir sıkıntımız yok. Allah'ın verdiği nimetlere şükürden aciziz. Ama tabii İslam aleminin içinde bulunduğu hal, ümmetin bu sıkıntıları haliyle etkiliyor. Ve onlar o şekilde olurken nasılsın sorusuna iyiyiz elhamdülillah demek insana biraz ağır geliyor. İyi olmamamız gerekiyor.
Hocam şimdi sizlerle sizin hayatınızı konuşacağız aslında. İzleyicilerimiz için öncelikle kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Efendim ismim Hüseyin Kayapınar. Karamanlıyım. İmam Hatip Okulu'nu bitirdikten sonra Konya'da Yüksek İslam Enstitüsü İstanbul'a geldim. Yüksek İslam bitirdikten sonra 7 sene Milli Eğitim'de öğretmenlik yaptım. İmam Hatip okullarında, farklı orta dereceli okullarda. Sonra Haseki Eğitim Merkezi'ne geldim. Burada kursiyer olarak. Sonra orada hoca olduk, müdür olduk. Bu ara yüksek lisans doktora yaptık. En sonunda Ankara'ya Din İşleri Yüksek Kurulu'na seçildik ve görevimizi orada sonlandırmış olduk. Şimdi emeklilik hayatı yaşıyoruz.
Köyünüzdeki çocukluğunuzu ve içinde büyüdüğünüz çevreyi nasıl tanımlarsınız? İlme adanmış bir ömür için ilk adım neydi sizce?
Efendim şimdi bir defa köyde yetiştik. Dini ilimlere olan ilgi veya bu mesleğe yönelik ilgi nereden kaynaklandı? Benim amcamın oğlu vardı, Allah rahmet eylesin, vefat etti. İmam Hatip Okulu'nda talebeydi biz çocukluğumuz döneminde. Tabii biz ondan İmam Hatip diye bir şey olduğunu duyduk. Ve amcamın oğlu da işte yazları falan köye gelir, camide Kur'an-ı Kerim okur, hatta vaaz eder falan, buna heveslendik. O zaman İmam Hatip Okulu'nu bitirenler müftü oluyordu. Babam rahmetli de hep derdi ki ben Hüseyin'i İmam Hatip Okulu'na göndereceğim. Ve ben de işte oraya gideceğim, müftü olacağım derdik. O şekilde yönümüz, yani bu dini tahsile yönelmemiz böyle oldu. Ve 5. sınıfı Karaman'da okuduk. Tabii köyde 5 sınıfa tek öğretmen ama Karaman'a geldik, bir sınıfa bir öğretmen. Ve tabii haliyle daha iyi yetişiyor öğrenciler. Ben köyde iyi olmama rağmen durumum gerilerdeyim. Yani o eski öğrencilere nispetle hayli gerilerdeyim. Onlara yetişmek için epey gayret ettim. Bir hatıram var, onu anlatayım. Annem babam köydeler. Biz Karaman'a geldik okul için. Kaydolduk falan neyse. İki tane de yanında bir ablamın oğlu, bir de diğer bir ablamın da üvey oğlu var. Onlar da ortaokula geldiler. İşte beraber yatıyoruz, üç çocuk. Onlar benden büyükler. Ben o zaman 10 yaşındayım. Yetişmem lazım ya diğer öğrencilere. Yatıyorum, saat falan da yok tabii.
Biraz uyanıyorum, bakıyorum pencereden bir yerlerde ışık yanıyor pencereler. Diyorum ki sabah olmuş anlaşılan insanlar sabah namazına kalkmışlar. Çalışıyorum, çalışmaya başlıyorum. Bir süre çalışıyorum. Fakat o ışıklar sönmüyor. Tekrar bir daha uyuyorum, bir daha uyanıyorum filan. Bu şekilde bu epey bir süre devam etti. Meğer o yanan ışıklar hastanenin ışıklarıymış. O sabaha kadar hiç sönmeden <laughs> yanarmış o. Ama böyle bir çalışma ile ben sınıfın en iyilerinden olmasa da iyileri veya orta üstü seviyesine geldim.
Hocam, İmam Hatip dönemi bittikten sonra, bu kadar verimli bir zamandan sonra Yüksek İslam Enstitüsü'ne gidiyorsunuz. Oradaki ortam nasıldı? Hocalarınız nasıldı?
Şimdi Yüksek İslam Enstitüsü o zaman Türkiye'de 2-3 taneydi. Bir İstanbul'da vardı, bir Konya'da, bir de Kayseri'de vardı. Biz İstanbul'u tercih ettik, geldik. Niye İstanbul'u tercih ettik? Çünkü İmam Hatip'i Konya'da okumuştuk. 7 sene bir değişiklik olsun. Bir de meşhur bir laf var. İstanbul'da okuyan iki fakülte bitirmiş gibidir. İstanbul'un sokakları da fakültedir falan laflar var işte. Her ne biz değişiklik istedik. Daha çok İstanbul için müracaat ettik. İşte imtihanlar oldu. İmtihanlarda kazandık, seçildik, geldik buraya. Şimdi biz İslam Enstitüsü'nde en şanslı yönlerimizden birisi Osmanlı'nın bakiyesi olan hocalarla biz tanışmış olduk. Mesela Kur'an-ı Kerim dersimize Reisül Kurra o zaman Ali Üsküdarlı Hoca Efendi vardı. Bu Yeraltı Camii'nin imamıydı. Bu padişahın huzur hafızlarındanmış. Yani sarayda padişahın huzurunda mukabele okuyan işte birkaç kişiden biriymiş. Sonra yine Kur'an-ı Kerim'de Rahmi Şenses diye bir hocamız vardı. Beyoğlu Ağa Camii'nin imamıydı o da. Bak dikkat edersen bizim hocalarımız da dışarıda. <laughs> Yani kadrolu değil, kadrolu olanlar da vardı ama Mahir İz vardı. Hiç unutamadığımız hocalarımızdan birisi. O meşhurdur. Bu Türkiye'deki ilahiyat alanındaki çalışmalarda büyük etkinliği vardır. Onunla ilgili kısa bir anekdot. Hoca Tasavvuf Tarihi diye bir kitap var, yazdı. Ki bizim hem hitabet dersimize geliyordu, hem de tasavvuf tarihi dersimize geliyordu. Bir kitap yazdı ve o kitabı o zamanki ilim erbabına gönderiyor. Ve Muhammed Hamidullah'a da gönderiyor bir tane. Cevaplar geliyor gönderdiklerinden. İşte ha güzel olmuş, Allah mübarek etsin, çok iyi olmuş filan. Gelenler genelde böyle. Muhammed Hamidullah kitabı okuyor. İçerisinde hatalar varsa kendince onları tespit ediyor, not alıyor ve bildiriyor hocaya. Diyor ki falan sayfada şöyle bir Farsça beyt var. O beyt şöyle tercüme edilmiş. Mesela şöyle olmalı gibi. Hoca bunu getirdi bize gösterdi. Dedi ki ben dedi bak bu kitabı bir sürü insana gönderdim. Ve bunun haricinde herkesten takdirler aldım.
Ama dedi bu zat okumuş, incelemiş, tetkik etmiş ve bana hatalı olan yerleri bildiriyor. İşte ilim böyle olmalı derdi rahmetli. Mahiriz bizim hocamızdı. Ahmet Davutoğlu vardı rahmetli, eski hocalardan ki Yüksek İslam Enstitüsü Müdürlüğü de yapmış. O Arapça dersimize geldi bir süre. Yani çok istifade ettik ama bugünkü imkanlar o günkünden çok daha iyi, onu söyleyeyim. Yani ilahiyat alanında. Ve o zamanki bizim okuttuğumuz derslerle şimdikiler mukayese edildiğinde herhalde biz okuttuklarımız daha üste çıkar.
Haseki süreciniz nasıl devam etti peki bu hikayede?
Şimdi bu Haseki önemli bir yer. Türkiye'deki dini tahsil alanında fevkalade önemli bir yer. Buranın açılmasına vesile olanlar, açılması için çaba harcayanlardan vefat edenler var, hayatta olanlar var. Vefat edenlere Allah rahmet eylesin. Ve hayatta olanlara da Allah hayırlı uzun ömürler versin. Gerçekten fevkalade önemli. Çünkü biz İmam Hatip Okulu okuduk, İmam Hatip Okulu'nda öğretmenlik yaptık, Yüksek İslam Enstitüsü okuduk. Ama dini konularda birçok şeylerde, konularda yabancıymışız. Yani biz bir fıkıh kitabı okumadık baştan sona hiçbir zaman. Bir hadis kitabı okumadık. Arapçadan tefsir olarak en iyi okuduğumuz tefsirdi Yüksek İslam'da. Mehmet Sofuoğlu diye bir hocamız vardı. O Celaleyn tefsirinden okuturdu bize. Ama belli bir yer. Ama biz buraya geldik, Haseki'ye geldik. Baştan bir Arapça okuduk. Hadis okuduk baştan sona olmasa da büyük bir kısmını, mesela Sünen-i Ebu Davud'un kitabını okuduk. Tefsirden Nesefi tefsiri okuduk, epey bir uzun. Sonra fıkıhtan Hidaye, meşhur Hanefi fıkıh kitabı Hidaye, ondan epey bir okuduk. Öbür taraftan usulü hadis okuduk. Yani bunları Haseki'de okuduk. Ve daha önce hiç duymadığımız, bilmediğimiz birçok konuya Haseki'de biz muttali olduk. Bir de benim okuma hayatımda, öğrencilik hayatımda en çok yararlandığım bölüm Haseki bölümü olmuştur. Niye? Çünkü insan Yüksek İslam Enstitüsü'nü İlahiyat Fakültesini okurken iki amacı olabilir. Bir, öğrenmek için olabilir. Bir de meslek sahibi olmak için olabilir. O gençlikte bizim için asıl önemli olan şey meslek sahibi olmaktır. Yani ben bu okulu bitireceğim, öğretmen olacağım, rızkımı burada temin edeceğim, sırtımı devlete yaslayacağım. Genelde buydu bizim. Ve bu hedefe ulaşmak için de geçerli not almak yetiyordu. Şimdi Haseki'ye öğrenmek için geldik. Ve bunun için de gecemizi gündüzümüze kattık. Ve boş vakit geçirmedik. Öğleye kadar hocalarla ders yaptık. Öğleden sonra asistanlar vardı, onlarla biz mütalaa yaptık. Daha olmadı, ondan sonra da grup olarak arkadaşlarla beraber bir araya gelip saat 7'ye 8'e kadar ders yaptık. Okuduğumuz dersleri tekrarladık, okuyacaklarımızı ön hazırlık yaptık.
Ondan sonra da eve gittik. Evde de saat 11-12'ye kadar kendi kendimize çalıştık. Hatta bazı arkadaşlar ya akşamlara da bir araya gelelim diyorlardı. Ben akşam gelemem, ben akşam kendim çalışacağım derdim. 2 seneyi bu şekilde değerlendirdik ve gerçekten de şöyle diyebilir insan, ben o 2 sene içerisinde öğrendiklerim o zamana kadarki gelen süreçteki öğrendiklerimizden daha iyidir, daha fazladır.
Hocam Din İşleri Yüksek Kurulu'na geçiyorsunuz oradan sonra. Orada bir üyeliğiniz ve başkanlığınız oluyor. O süreçten de bahseder misiniz?
Şimdi ben Haseki'den mezun olduktan sonra oraya asistan olarak girdim. Sonra 2000 yılına kadar hoca oldum, hocalık yaptım orada. Fıkıh derslerini verdim. Ve aynı zamanda da yüksek lisans doktora yaptım. Doktora hocam da Hayrettin Karaman, onu da söylemiş olayım. Allah ona da sağlıklı uzun ömürler versin. En çok istifade ettiğimiz hocalarımızdan birisi de odur. Özellikle metot olarak. Efendim, 2000 yılında Haseki Eğitim Merkezi'ne müdür oldum. 2008'de yani 8 sene müdürlük yaptıktan sonra Din İşleri Yüksek Kurulu müracaatları vardı. Müracaat ettik. Oraya seçimle iş başına geliyor. Seçildik. Ve Din İşleri Yüksek Kurulu'na başlamış olduk. Şimdi Din İşleri Yüksek Kurulu şu. Dini konularda en üst karar ve danışma organıdır. Bu şekilde geçer. Ve Din İşleri Yüksek Kurulu doğrudan Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlıdır. Başkanlığa beraber ve kuruluşu yani seçilenler Bakanlar Kurulu kararıyla atanır. Ki o çok fazla değildir Türkiye'de. Bakanlar Kurulu'yla atanma. İşte bir başkan vardır, kurul üyeleri vardır. Sonra uzmanlar vardır. Özellikle dini konularla ilgili gelen problemler, sorular, onlara cevaplar hazırlanır. Veya ortaya çıkmış yeni meselelerle ilgili dini hükümün tespit edilmesine çalışılır. Bu heyet bu işleri yapar. Yani bir seçim yapıldı ve beni arkadaşlar seçtiler. Ve 2015 yılının Ekim ayında emekli olduk.
Fıkhi meselelerle ilgili size birçok soru gelmiştir. Bu konuda yaşadığınız, unutamadığınız bir hatıranız var mıdır?
Şimdi şöyle, tabii bu, şunu söyleyeyim, gerek bu Diyanet Televizyon'da olsun, gerekse başka bir televizyonlarda da bu tip çalışmalara katıldık. Yani sorulara cevaplar verdik. Ve bu sorular bizim ülkemizdeki insanımızın dini konulardaki bilgisinin ne kadar düşük seviyede olduğunu bize gösterdi. Çok basit, hiç de dinle alakası olmayan, çocukların bile bilmesi gereken şeylerden sorulanlar oldu. Şimdi tabii ilginç şeylerle karşılaştık. Birisi, İzmir'den birisi aradı. Dedi ki ben Mehdi'yim. Ben gülümsedim Mehdi deyince, o izliyor tabii, canlı yayın bu. İzliyor. Ya dedi şaka yapmıyorum ben Mehdi'yim. Ya dedim çok Mehdi çıktı şimdiye kadar da hangisinin gerçek olduğunu anlayamadığım için gülümsedim dedim. <laughs> Onu unutmuyorum. Sonra bir irtidat hadisesi olmuş Hollanda'da. Bir Müslüman erkek Dinden çıkmış. Ve karısı soru soruyor. Diyor ki ben evlendim, Müslümandı kocam. Şimdi dinden çıktı, inkar ediyor. Benim nikahım ne oldu? Biz de fıkıhtaki hükmü söyledik. Yani fıkıhta bu konuda şöyle diyor dedik. Ertesi gün benim şeyime mesaj geldi. Birisi bugün bir yuva yıktınız diye. Biz yuva falan yıkmadık. Dinin hükmünü söyledik. Yani böyle şeyler oluyordu. En çok da şu var yine, süt akrabaları arasındaki evlilikler. Bunu yasak olduğunu bilmiyorlar. Efendim biz evliyiz, 15 sene oldu evleneli, 3 tane çocuğumuz var. Ama süt kardeşimiziz. Bunu yeni öğrendik. Ve bunun yasak olduğunu yeni öğrendik. Bizim durumumuz ne olacak diye. Böyle sorular çok geliyor.
Hocam Haseki'de birincilikle mezun olmuşsunuz ve o konuşmanızda şöyle bir cümle söylemişsiniz. İnsan ne kadar çok okursa o kadar bir şey bilmediğini öğrenir. Demek ki Haseki'de çok şey kazanıp hocalığı kaybettik diye. Peki bu ifadeyle aynı duyguları hissetme yolunda olan talebelere neler söylemek istersiniz?
Şimdi el cahilü cesurun diye bir söz var. <laughs> Cahil cesurdur. Şimdi biz Yüksek İslam bitirdik. İmam Hatip bitirdik. Bunlar hep dini tahsil. Fakat özellikle mesela bir Müslümanın hayatında en çok lazım olan şeyler ibadetle ilgili konular. Bu konuları dahi baştan sona esaslı bir şekilde okumamış veya zevk dememişizdir. Yani İmam Hatip'te okuduk bunları. Ben bahsettim. Ama sonra bir daha okumadık. Yüksek İslam'da okumadık. Ve tabii oradaki bilgiler yenilenmedi. Ya ama biz İmam Hatip'i bitirmişiz, Yüksek İslam'ı bitirmişiz, öğretmen olmuşuz. Bize sorular soruluyor, bildiğimize göre cevap veriyoruz. Kendimize göre bazen bilmesek bile aklımızdan bunlar yapılıyor. Fakat bir Arapça kitabı açıp da tam manasıyla anlayamıyoruz. Haseki'ye gittik. Bunları okuduk sıra ya ne kadar çok şey varmış bizim bilmediğimiz. Çünkü önceleri o kitapta neler var neler yok bilmiyorduk ki. Onun içine girince anladık ki ya bizim bildiğimiz bilmediğimiz yanında deryada damla bile değilmiş. Ve bu sefer yanlış yapmaktan korktuk. Ve tabii bu mezuniyetlerde genelde öğrenciler adına bir kişi konuşur. O bizim mezuniyette de o konuşmayı bana verdiler. Ben de aklıma geldi. Dedim ki buraya geldik çok şeyler öğrendik ama bir şey kaybettik, hocalığı. Çünkü daha önce bize sorulan sorulara karşı bilmiyorum diyemiyorduk. Ne sorarlarsa cevap vermeye çalışıyorduk. Ama şimdi bu işin ağırlığını fark ettik. Bize sorulan sorulara biliyorum diyemez hale geldik. Yani burada çok şey öğrendik ama hocalığı kaybettik. Allah rahmet eylesin. Bu ortamda hocalarımız da vardı. Abdurrahman Gülses hocamız da vardı. Ben böyle deyince bir gülümsedi. <laughs> Onun o gülümsediği hal hala gözümün önünde. Böyle bir olay yaşadık.
Bizler ilim öğreniyoruz ve bir ilim süreci içinde Filistin'i nasıl yerleştirebiliriz? Yani yaptıklarımızla onlara nasıl destek olabiliriz?
Filistin konusuna gelince en çok yaralı olduğumuz bir alan. O televizyonlarda gördüğümüz manzaralar içimizi parçalıyor. Doğrusu aslında Müslüman Lanet etmez, Müslüman lanet okumaz ama bu zulmü yapanlara karşı lanet de eder olduk. Lanet de okur olduk. Allah kahretsin bunlar dediğimizde oluyor. Çünkü dayanılamıyor. Tabii bizim sıradan insanlar olarak veya öğrenciler olarak o konularda yapabileceğimiz şeyler mahdut. Nedir o? Diyelim dua etmek. Mesela bu gösteriler falan yapılıyor. Elden geldikçe oralara katılıp ona sevad-ı azam, yani o kalabalığı fazlalaştırmak da bir etkin yol oluyor. Mesela şimdi eskiden savaşlar böyle kılıçla kalkanla falan oluyordu. O savaşın, askerin içerisinde tüccarlar da bulunuyordu. Yani askere öteberi satan. Sonradan galip gelip de ganimet alındığında onlara da pay verilir mi? O öteberi satan tüccarlara bu tartışılmış. Bazıları verilir demiş. Çünkü oradaki Müslüman ordu kalabalığını artırmışlar diyor. Bazıları olmaz onlar diyor zaten ticaret için gelmiş diyor. Yani bu toplantılarda kalabalıklık da önemli. Onlara katılınabilir. Tabi usulüne göre dua edilir, boykot var, ona iştirak edilebilir. Bunun dışında yapacağımız başka bir şey yok. Ama buğz edeceğiz. O bizim vazifemiz en azından. Onlar için buğz edeceğiz, zalimler için. Ama mazlumlar için de dua edeceğiz.
İnşallah hocam. Hocam ağzınıza sağlık. Çok keyifliydi. Bizler çok istifade ettik. Umarım izleyenler de aynı şekilde istifade ederler. Teşekkür ederiz katıldığınız için.
İnşallah. Bir şey değil.